Ben değil falan.
Dur dur kalk kalk kalk.
Duymadı da salak.
Son round.
Bomba nerede amına koyayım? Yukarıda mı?
İşte ha.
Hay sikeyim.
yirmi saniye.
Alır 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 alır. Yarram ikisiyle aynı ne fark ediyor?
Şimdi çıkar.
Sağda
Gabre. Geldi geldi sağ.
İngilizce yaz bak. İngilizce yaz lan hadi. Anladı bak bak bak. Hele bak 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 tipe. La buradayım.
İngilizce de bilmiyorum ki amına.
Doğru bak bak.
O ne amına?
Helal diğeri de be.
Hadi lan alırsın sen bu oyunu. Hadi koçum. on saniye. Ben cipsimi. Kasa kasa video çekiyoruz lan buna. Helal lan.
Helal lan sana.
Oo.
Smoke da senin düşeceğin yeri sikeyim. P S yedi.
Bitti. Kit yok.
Kit yok ki amına. Oraya bak, oraya bak.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Hadi hadi gidin. Ha, maçı hemen bitirin de maç girelim hadi ya.
Allah geliyor. Allah geliyor. Allah geliyor. Eyvah, eyvah.
Aha.
Bayılıyorum ki.
Ne yaptık?
Beyni yandı.
Dur.
Onu nasıl ölmedi bu?
Senin amına koyayım.
Ölmedi o.
Al beli. Helal lan, eli alacak şimdi. Aa, what the fuck are you doing?
Bak seni nasıl sikiyorlar seyret.
Ölüşümüzle bak, ölüşümüzle.
Oğlum nerede olduğunu biliyor zaten.
Bir Şıklaşmana da gerek yok yani. Nerede olduğunu biliyor.
Bu kadar bak.
Baksana.
<laughs>
Orospu.
Bu orospu çocuğu hile bak. Bu adam da hile.
Daha alırım, nereye alıyorum? Amına koydum, on saniye var. <laughs> Ay amına koyayım.
Elinde bıçaklıyor alıyor.
Kanka elim çarptı lan.
A geçiyorlar, evet. İzliyoruz. Şak şu bir. Adam adam vurup ayrıldı diyor. Aldım.
Rampada.
Evet. Yani.
Helal.
Güzel.
Site var. Gitme bence.
Geri zekalı.
Short dön. Atma smoke, atma smoke. Atma smoke.
Dur dur.
Ya B dönme.
Oğlum bir kişi kalmış amına koyayım.
Hile, hile.
Derin sessizlik istiyorum.
Bekle, defuse edene kadar bekle. Ya.
Elimi sikeyim.
Ya.
Saldım ben de amına koyayım.
Za.
Hile aga hile.
Sana ya.
He, attı.
Daha fazla zorlama.
Lan vuramadım.
Daha fazla zorlama.
Mermi yok.
Haksızlık yapıyorsunuz şu an.
Allah belayı versin, daha fazla zorlama.
Ulan elleme, mermi değiştiriyorum.
<laughs> Daha fazla zorlama, Allah belayı versin.
At ağzı, öldüreceğim ben onu.
Çok zorlandırın.
Sıkıyorum sıkıyorum gitmiyor. Ben...
Girdim lan videoya. Ace atacak şimdi, izleyin. Oo bomba. Bomba sende. Bomba. Oo. Ace.
Durun abi, durun durun.
Ace geliyor. Hadi lan Hüseyin. Videoluk valla.
You fucking cheater.
Olsun. Ace atmasan da atacağım.
Ananı sik.
Amına koyayım. Ulan o kadar vuruş yapmışsın o.
Gitti.
Saçma sapan ölsün ya.
Yemin ederim gitti.
Ben basmadıydım iyi bari.